Selamun aleyküm. Telefonu niye açmıyorsun abi? Karpuzcuyum ben, karpuzcu. Karpuz, karpuz, karpuz. Karpuzcu geldi. Karpuz ister misin abi, karpuz? Karpuz, karpuz, karpuz. Getirelim mi abi? Kesmece bunlar, kesmece karpuz. Getirelim mi abi karpuz? İster misin? Ayıp sana. Ayıp ya. Bir tane karpuz alacaksın. Etmediğin hakaret kalmadı ya. Sen nasıl bir adamsın? Gel hele gel, aşağıya gel. Gel gel gel. Gel, sen aşağıda bekliyorum, gel. Alacaksın. Ben seni aradım. O karpuzları seve seve alacaksın. Anladın mı? Ben onu bunu bilmem. Alacaksın. Karpuzcu, karpuzcu. Kesmece abi, kesmece. 500 lira karpuz. Tanesi 500 lira abi. Buyurun, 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 buyurun. Kaç tane getirelim? Sen gel hele, gel gel aşağıya gel. Ben sana karpuz yedireceğim, gel gel. Hele gel gel. Korkma, gel lan gel. Bundan sonra böyle. Ben bu mahalleye geldiğimde karpuzları alacaksınız. Hele bir almayın. Hele bir almayın. Bak hele, bak hele. Getiriyorum ha. Getiriyorum, getiriyorum. Karpuz getiriyorum. Gel de seni bir şaplaklayayım aşağıda. Gel aşağıya gel, gel. Buyur ablam. Kesmece ablam, kesmece. Kesersen alacaksın abla. Kesersen o karpuzu alacaksın. Almazsan seni şaplaklarım abla. Dayı sana da aynı.
Ben kapatıyorum. Yarın bir daha geleceğim. Karpuzumdan alacaksın, tamam mı? Hadi bakalım, hadi görüşürüz. Hadi kapat kapat. Dangalak seni ya. Hadi seni seviyorum hadi. Kendine iyi bak. Hadi hadi bakayım hadi.